Bir perde oldu dünya, ışığımız yandı gün ola. Tefler çalınır, oyunumuz başlar, gülmek isteyen hazır ola. Tefler çalınır, oyunumuz başlar, gülmek isteyen hazır ola. Ah kara göz, vah kara göz, canımın içisin ah kara göz. Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Ah kara göz, vah kara göz, canımın içisin ah kara göz. Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Ah kara göz, vah kara göz, yanımda olsan ah kara göz. Ah Hacivat, vah Hacivat, tepene de binsem ah Hacivat. Ah kara göz, vah kara göz, canımın içisin ah kara göz. Ah Hacivat, vay vay vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Oh hay hak.
Merhaba Karagöz'üm, uğurlar olsun.
İftar kokuları burnuna dolsun.
<laughs> Eksik olma. Ben yine beni yine güldürdün aman.
Ne oldu Hacı Cavcav? Kel kafanı bit mi ısırdı?
Değil efendim. Sen göbeklenmişsin.
Pataklarıma ağzını bozma.
Canım fena bir şey mi söyledim?
Köftehor sen köpek yemişsin dedim.
Efendim, hiç öyle söyler miyim yani? Göbek yapmışsın diyorum.
Ne zaman börek yapmışsın?
Allah iyiliğini versin. Hemen saçmalamaya başladın. Kilo almışsın.
Bizde terazi yok ki kilo alıp ne yapayım?
Nasıl anlatmalı? Şişmanlanmışsın.
Öyle söylesene hay hay.
Nasıl da fark etmemiştim. Çok kilo almışsın.
Köftehor başka türlü geçinebilir miyim?
Canım Ramazan'da kilo almanın geçinmekle ne alakası var anlayamadım.
Anlayamayacak ne var? Her akşam birkaç iftara, her gece birkaç sahura gidiyoruz ya. Tabii bir ayda 22 kilo şişmanlıyorum.
Allah Allah.
Sonra da parasızlıktan Ramazan'dan sonra 11 ay akşam yemekleriyle idare ettiğim için ayda 2 kilo zayıflayıp gelecek Ramazan'a kadar idare ediyorum.
Allah iyiliğini versin. Bırak şakayı ama kara gözüm şişmanlık iyi değil. Çeşitli hastalıklara sebep olur.
Hay hay sen şimdi bırak şişmanlığı da Hacı Cavcav. Aklıma bir bilmece geldi.
Hatırın kalmasın sor bakalım.
Ama bilemezsen bize iftara geleceksiniz.
Anlayamadım öyle şey olur mu?
Pataklarım ha bal gibi olur.
Bilmeceyi bilirsem siz bize iftara geleceksiniz. Ters oldu ama sor bakalım.
Ters sensin iyi dinle. Bugün hangi gün?
Canım bırak bugünü de sen şu bilmeceyi sor bakalım.
Köfte var sordum ya.
Allah Allah. Ne zaman sordum bugün hangi gün dedin o kadar.
İyi ya işte bilmece buydu.
Efendim öyle bilmece ol. Efendim öyle bilmece olur mu? Çocuklar bile bilir cevabını. Hemen verir. Bugün hangi gün olacak? Sen de biliyorsun ki cumartesi.
Bilemedin Hacı Cavcav.
Ha ha ha. Haydi pazar olsun.
Düşün de öyle cevap ver.
Düşünecek ne var? Pazar olmazsa pazartesi, salı, çarşamba, perşembe.
İyi düşün de sonra mızıkçılık yapma.
Kaldı bir gün bildim cuma.
Bilemedin.
Allah Allah. <coughs> Allah Allah. Pekala bilemedim cevabını sen söyle bakalım.
Köfte hor bugün Ramazan günü.
Birader böyle bilmece olur mu sen uydurdun.
Baştan kabul etmeseydin.
Haklısın ama bana doğru dürüst bir bilmece soracaksın zannettim. Ne olacak şimdi?
Söyledim ya bu akşam bize iftara geleceksiniz.
Karagöz'üm sen bizi kolay kolay iftara davet etmezdin. Ya bu işin içinde bir bit yeniği var.
Bit yemi falan yok. Fare zehiri var.
Pekala sormasına ayıp olmasın da iftara bize neler ikram edeceksin bakalım.
Köfte hor bilmiyor musun? Neler getirirsiniz onları beraberce yiyeceğiz.